Her cuma mutlaka beni arar, iyi misin, sağlığın nasıl, kendi dertlerini unutur ve bana bir ihtiyacım olup olmadığını sorardı. Şimdi öksüz kaldık. Bakalım hangi cuma bizi <laughs> Yılmaz abi gibi biri arayacak. Sadece sanat dünyasından değil, insanlıktan bir çok önemli bir adam gitti. Çok arayacağız. Ben kendi adıma çok arayacağım. Ee, umarım kolay unutmayız.
Müsaaden olursa Burhan Bey'e de dönmek istiyorum.
Estağfurullah, estağfurullah.
Burhan abicim, meslek büyüğümüz olarak sen çok iyi tanırdın.
Çok iyi tanıdım.
Yıllarca yanındaydın.
Biz kırk iki yıldır beraberdik Yılmaz abiyle. Dün Erhan abinin dediği gibi Cuma günleri herkese aradı dostları. Bir bayramda herkese aradı dostlarını. Biz birçok cumaya birlikte giderdik. Yılmaz abi, ben Kadir İnanır. Ee, çok zaman geçirdik. Yılmaz Ulusoy gerçekten benim için bir devrim bittiği gündür bugün. Yani bir dönem, bir devir bitti, artık yeni bir devir başlıyor. Ülkesine aşık, Atatürk sevdalısı, Atatürk ilke, ilke ve inkılaplarına bağlı. Her iki lafın birinde Atatürk vardır. Ailesine çok bağlı. Ee, müthiş bir insandı. Ee, dediği gibi Erhan abinin sanatçı dostuydu. Hatta bir röportajında şöyle demişti. Eğer ben iş adamı olmasaydım kesin sanatçı olurdum. Ya tiyatroyla ilgilenirdim ya sinema sanatçısı olurdum.
Evet.
Ama kesin sanatçı oldum. O yüzden sıkışan her sanatçıya el, elini uzatır, elinden geleni yapardı.
Abi e, Kadir abi hastalığı rahatsızlığı, rahatsızlığı dolayısıyla burada olamadı ama hastane odasında çok ağladığını duydum ben. E, haberi alınca.
Duymuş demek ha?
Evet.
Duymuş mu?
Yani
Duymuş da tabii ya abi. Onlar abi kardeş gibiydiler. Yani yedikleri içtikleri hiç ayrı gitmiyordu. Ee, ben belki Kadir abiye duyur, duyurmazlar diye tahmin ediyorum. Bir süre sonra duyururlar diye tahmin ediyorum. Demek ki duymuş. Çok üzülmüştür. Çok üzülmüştür.
başımız sağ olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Değerli bir iş insanı. Aynı zamanda benim çok sevdiğim arkadaşım da öz amcası. E, o yüzden e, bugün de onların yanında olmak istedim. E, değerli hizmetleri vardı. Mekanı cennet olsun inşallah.
İnşallah muhakkak ki bir anınız da vardır onunla beraber yaşamış olduğunuz.
Yani dediğim gibi e, bizden yaşça çok büyük ama çok iyi tanıdığım e, bir arkadaşımın amcası olduğu için buradayım şu anda.
Evet. Peki, Allah rahmet eylesin. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
E, sadece iş dünyası ya da iş insanı e, kimliğinin çok dışına kayar, kapsayıcılıkları geniştir. Dediğiniz gibi spor dünyası, sanat dünyası, sivil yaşam, hatta yardımlaşma, dayanışma dünyası gibi. Yani Ulusoy ailesinin genelinde bu e, kapsayıcılık vardır, sivil toplum çalışmaları. Dolayısıyla Yılmaz e, Ulusoy e, beyefendi de hani bizim yerelden e, Komşuluktan Yılmaz amca diye tariflediğimiz büyüğümüz de öyle bir insandı. Hem e, iş dünyası e, kimliği hem de diğer bütün hususlardaki başarılı e, süreci e, takdire şayan e, ve birinin böyle başarısını e, duyduğu zaman, gördüğü zaman koşa koşa gider, ona tavsiyelerini sunar ve e, ona yol gösterici e, bir takım deneyimlerini aktarırdı. Ben de kendisiyle daha önceden de tanışıyorduk ama biraz yüzeysel bir tanışmaydı. iki bin on dörtte Beylikdüzü'nde belediye başkanı olduğunda e, ilk ziyaret edenlerden birisi olup bu tavsiyelerle ilgili uzun bir sohbetimiz olmuştu. Allah rahmet eylesin. E, bu insanlar Cumhuriyetimizin o ilk yüzyılının yetiştirdiği iş dünyasında, farklı alanlarda çok başarılı, gerçekten mucizevi işlere imza atmış insanlar, aileler. Mekanı cennet olsun. E, bütün sevenlerine, e, ailelerine, dostlarına sabır diliyoruz.
Örnek bir insanı kaybettik.
Öyle, öyle, öyle.
Başımız sağ olsun efendim.
Herkese, bütün dostlarına sabır.
Sağ olun efendim. Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Efendim? Ee, ben görüşüyordum, rahatsızlığı.
Cenaze namazlarına niyet ediyoruz.
Yılmaz
Çektin mi? Nerede başkan? Şöyle şuradan tepeden bassana şöyle. Şöyle bak netle, tamam mı? Netle başkana. Ha tamam.
Geç şuraya.
Ha?
Buraya geç yerine.
Bunlar çıkamaz, hepsi yeğeni.
Ha.
Sefer Bey.
Bayram Ali abi buradaydı, ondan geldim ben zaten.
Kimi çekiyorsun?
Tam çıkarken Leyla aradı, bakamadım. Tam diyorum çıkarken.
Gerçi ben onun personeliyim ama. Demek mi oldu?
Ha, geliyorum.
Çeksene. Ben çekmeyeyim şimdi. Öyle yakınlayayım, ayıp olur. O yüzden. Hadi.
Dur biraz duralım.
Ali Bey.
Baba iyi değil mi? Çok iyi bakın babaya.
Ali Bey.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Mikrofonu versene. Mikrofonu. Mikrofonu ver. Ali Bey, Ergun Başkan şuradaydı, bir görseydim. Ergun Başkan şurada.
Aşk olsun. Dursun Özbek.
Hı hı.
Dursun Başkanım, size Yılmaz Bey'i
Yani böyle atladığı büyük bir olay var mı? Yani o, o benim mesela.
Şu, şu resimden buraya.
Selamünaleyküm.
Sen de beni tanımamışsın ben.
Girişlerimiz yan taraftan, burası çıkış noktası. Talimat geldi. Tamam ama o tarafı istiyorlar. Tamam ben kullanmıyorum. Gene hoş geldi. Yani burası çıkış noktası olduğu için buraya kapatıyoruz. Girişler yan taraftan, burası çıkış noktası.
Recep İvedik mi çekiyorsun?